Beni unutmaya gücün yeter mi? Aa, götüm yandı. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün oyun yok. Tabii ki çok oyun oynanıyordu ama bizim üstümüzde.
Uçup gitti mutluluk, kavuşamadım.
Size bir cevap soracağım. Bilirsiniz size saat vereceğim. Gopisan saat. Hepinizi seviyorum. Bugün Instagram Reels'larını izleyeceğiz. Öyle. Videoya geçmeden önce de videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsan da pipini yerim. Oo, çok heyecanlandım. Instagram Reels izleyeceğim. Memelerimle oynuyorum. Bu arada önemli bir şey söylemek istiyorum. Gel bak! <laughs> Durduramıyorum kendimi. Kıpkırmızı oldum, farkında mısın? Farkında mısın? Cevap ver bak, farkında mısın diye soru soruyorum. Soru bana cevap vereceksin. Instagram demişken kardeşim aklıma hesabım geldi. Bu videodan sonra kardeşim beni hemen takip ediyorsunuz. Anladınız mı kardeşim?
Anladım, anladım. Çok iyi.
Bok kokusu geliyor. Bu kimdi? Bu Cem Bequit miydi? Cem Bequit diye bir adam. Biliyorum. Dayı ne yapıyorsun amına koyayım? Aha, Eren Karayılan geldi. Baba çok iyi sesi var.
Sana güven olmaz.
Bir şey dur lan. Dur lan! Ay ben bazen çok geriliyorum ya. Kusuruma bakma Eren'cim, sana da bağırdım ama. Eren'in sesi harbiden çok iyi. Ben böyle bir ses görmedim. Bu çocuğun eğitimi de olsa var ya, yemin ediyorum çoğu sanatçıyı osurtur yani. Bildiğin zar zur zar zur osurtur yani. Eren gerçekten sesin çok güzel bu arada.
Sensiz de yaşanmaz.
Maz.
Neden beni bırakıp gittin böyle mi?
Oynuyor. Sik attırıyor, görüyor musun kertenkele? Oğlum ne yapıyor?
Olacaktık soldu dalımda.
Ulan internet Download Manager çıktı, dur.
Şu yazım hataları.
Kadına bir şey yapmaya çalışıyor biri. Abla vur kafasını onu, vur. Vur. Ne oldu abi, niye diz çöktün? İçeride birini mi dövmeye çalışıyor? Oo, adam aldatıyor karıyı, dur. Adam gacıyı aldatıyor, bir dakika. Maymun. Ver diyor dondurmayı, ben yiyeyim birazcık, içim yandı diyor. Abi sen de ver ya, ufacık hayvanla uğraşıyorsun. Gözün doysun.
Hani en sevdiğini
Kaybettiğinden.
içim yanar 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 yanar.
Ne lan bu? Sözleşme belgesi. otuz yaşına kadar erkek arkadaş yok. Kıza sözleşme imza atıyor.
De seni kaybettim ağlarım.
Kız dayı baksana. Ay yazık be.
Hani
Vallahi benim kızım da olursa ben böyle bir sözleşme imzalatırım. Adam haklı. Kalkıp bana oradan işte sizin gibi babaları olmaz. Kızlarınızla arkadaş olmalı. Onların erkek arkadaşlarınızla tanışıyor. Siktir git lan! Ne oluyor burada? Motor için çabalıyor sandım. Asiktir oğlum. Of. Allah korusun. Son anda kurtulmuş adam. Abi ne abi, motoru niye ama almaya çalışıyor? Ananı avrat.
Bir şey diyeyim mi? Allah korumuş. Melekler korumuş onu o anda. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu abi? Ananı avradını. Bacağı dönmüş lan adamın. Os kafayı yapıştırdı. Oğlum lavuk deliğe girdi lan. Aa ben bu adamı biliyorum lan, böyle hızlı hızlı hareketler. Ananı avradını sikeyim, bu ne lan? Kaç tane vardı orada, bir dakika abi sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş,
Altı, yedi, sekiz. Yedi, sekiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
dokuz tane materyal var. Yok eşeğin siki abi sende. Messi niye böyle?
Yan arabaya bakıyor Messi.
Ya dur lan! Ay bir de ben. Abi doğrudan yaksa drazım ikram. Sen dilenci ben şahit sen ikram. Neyse ne. Oğlum ne oluyor lan? Eyvah kafayı yedi kedi galiba.
Bana ne oldu, ben adımı unuttum. Kimsiniz ulan? Kayboldum.
Allah mutluluklar versin. Bisküvi falan satıyor, çikolata satıyor.
How much?
Ne kadar?
İngiliz mi?
English mi?
Englishman.
Endeyne abla çikolatlar sixteen dolar. Kaç?
Hem, uh,
Um, <laughs> Yoldan insan çeviriyor.
hem,
Alsın be tatlı ablamız. Vallahi tatlı.
twenty liras.
İyi dolar demedi lan. Hakkaniyetli kadın. Yemin ediyorum hani diyorlar ya kadın dediğin taşşaklı olur. İşte bu kadın o. Hem çalışıyor bir de dolandırmıyor. Adam da fakir lan, Xiaomi kullanıyor.
Gençler gelin gelin. Gel.
Dünyanın hali ne olmuş lan böyle? Adamın cebinde kırk elli lira parası var lan! Üstüme sürüktürme lan! <laughs> Bak bir şey diyeyim mi? Oradan ayrıldıktan sonra çocuğun peşine düşmedilerse ben bir şey bilmiyorum.
Doğru söylüyor ya abi.
Bir taksici arabada uyuşturucu kullanan yolcuları şikayet etmek. Abi burada bak yazım hatası var. Polisi çağırdı, gelen polis de sarhoş çıktı. Vay amına koyayım ya. Düşünsene polis geliyor. Ne oluyor burada abicim ya? Bir şey yok memur bey. Gel lan böyle. Kennedy'yi hanginiz vurdu lan? Memur bey yanlış anladınız, öyle bir şey yok yemin ederim. Çek ulan elini. Memur memura hakaret sen. Sık e, içeri attırın lan sizi lan. Çık amına kodumun gözü çık. <laughs> Bunlar nasıl kuzen, ikisiyle flörtleşti. Ya siktir lan. Eyvah kadına köpekler saldırıyor lan. Eyvah. Oğlum parçalarlar lan, baksana kaç tane. Abla kaçma kaçma, ısırırlar. At direkt kendini yere, paramparça etsinler seni. Abi ne yapıyorsun amına koyayım, uçak mı indiriyor? Ananı sikeyim. Dikkat çekmemek için yüzünü gizlemek için yer değiştirdi. En iyi açıyı bulmak için tekrar hareketleniyor. Dikkat çekmemeye çalışıyor. Ve bir anda otuz bir çekmeye başlıyor. Amca yapma, yutar seni.
Birlikte koşuyoruz.
Amca evcilleştirmiştir onu da. Haber skip, haber skip, haber spikeri. Ay ne oldu bana, konuşamıyorum be. Haber spikerin ne, nasıl korkmuyor orada duruyor.
Ayrılmıyor benden.
Bu yapay zeka. Yapay zeka bunlar.
Birlikte gidiyoruz.
Ulan anlayamadım, yapay zeka mı gerçek mi bu? Gerçeği öğrenmek istiyorsan yorumlara bak. Sokacağım bu yapay zekaya be. Yapay zekaymış.
İki kardeş varmış. Birisinin adı anladım, Birisinin adı anlamadım.
Evet. Anladım. Anlamadım.
Anladım gitmiş denizde boğulmuş. Geriye ne kalmış?
Yarrak! Anam! Tipe bak! Oğlum! Nerede benim kedilerim? Azıcık ucundan ısıracağım. Yok, bulamadım onları. Hayali arkadaşım Tarçın yok oldu. Ben deli değilim. Aa! Barış bro!
Avradınızı, sülalenizi, gelmişinizi, geçmişinizi, yaptığınız, yapacağınız, oynayacağınız, yağmur sisi ekleğini tüm sülalenizin yedi ceddini avradını.
Yeter Barış! Yeter! Kedilerin yapabilecekleri bazı meslekler. Gişe görevlisi, sebil görevlisi, koli paketleme ustası. Oğlum bu kediler uzaylı. Bunlar konuşmuyorlar ki vergi ödemesinler diye. Suya atlayan adam kayaya denk geldi. Ananın kafası patladı. Umarım kafası yarılmıştır ve dikişle kurtarmıştır. Yoksa beyni aktıysa o adam orada ölmüştür.
Erkek arkadaşı bunu aldatmış, bu da onu terk etmiş.
K G H B iki'de taklidini yapmışlar.
Karizmaya bak amına koyayım. Böyle bir hareket olamaz. Az siktir. Onu alacaksın böyle yere yere. Korktu galiba, çığlık atıyor şu anda. Ne oldu? Ne oldu? Ananı avradını, bütün yanağını parçalamış. O hayvanı uyutun. Ben başka bir şey söylemiyorum yani. Tostçu Yakup abi.
Baba biz yiyeceğiz biz.
La oğlum getirsin, ne yiyeceksiniz, getir lan.
Ay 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 ay. Ay Allah korudu. Yemin ediyorum çocukları melekler koruyor. Allah koruyor o anda, biliyor musun?
Bir lirayı her ay ikiye katlarsak altı ayda otuz iki lira olur. Katlamaya devam edersek iki yılda sekiz milyon üç yüz seksen sekiz bin altı yüz sekiz lira olur. İşte sabrını ve...
Torbacı nene yakalandı. Ne oluyor lan? Eyvah eyvah, şafak operasyon. Koçbaşıyla gelmişler. Abi öyle mi vurulur koçbaşı? Öyle vurulurmuş. Göt oldum. Oo. Sadece ayakları var ve terörist.
Olmasın, nefes alamıyor.
Para ayağının kira anam. Reis sakin. Eh reis! Dalgayı vur suratıma. Oyuncu dört yüz elli altı yüz on yedinci kupasını almaya gidiyor. <laughs> Hala oyunu durdurmaya çalışıyor. <laughs> Güzel.
Sigara içmeyenler üzülünce ne yapıyor?
Sikiş.
Ne oldu kız?
Aşkım karnım ağrıyor ya.
Yat uyu.
Olmuyor işte, bulaşık var daha beni bekliyor.
Sen yıka, onu demek istiyor.
İyileşince yaparsın.
Orus.
Elimizin hamuruyla bulaşık mı yıkayalım bir de?
Bir aralar TikTok Türkiye amına koyayım.
Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I'm Poppy, I am Poppy,
I'm Poppy, I'm Poppy, I am Poppy, Poppy, I'm Poppy, Poppy, I'm Poppy, I am Poppy, I am Poppy, Poppy.
I'm I'm I am
Anam ne kadar tatlı ya. Yerim. Yakalayacaklar mı onu? Hayır. Koş. Koş. Helal be. Kaçtı lan. Ne kadar tatlı. Mbappe mi lan bu? <laughs> Nasıl oluyormuş? Hoşuna gitti mi? Kırıl amına kodumun kafası. Kırıl! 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 Nasıl başlamıştı? Bak nasıl bitti. Gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Pipinizi yerim. Bu arada izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selametle. <laughs>